Herkese selamlar. Ben Patika Dev ekibinden Cansın. E, mezunlarımızla sohbet serimizin bugün bir başkasıyla beraberiz. E, karşımda Öykü Nihan Şahin, e, kıymetli konuğumuz ve mezunumuz var. Hoş geldin Öykü.
Merhaba Cansu, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Heyecanlıyım biraz.
<laughs> Çok normal, herkes biraz heyecanlanıyor burada. Ama gayet rahat olabilirsin. Sohbet edeceğiz beraber.
Tabii ki.
Gayet rahat olabilirsin gerçekten de. Burada aslında e, Öykü'yü davet etmemizin sebebi e, biraz daha böyle e, bootcamp sürecinden e, bahsetmesi.
Tamamdır.
Bootcamp sürecine nasıl girdi? Öncesindeki üniversite hayatından biraz bahsetmeni rica edeceğim. Sonrasında işe girdiğini biliyoruz. Birazcık onu kutlayacağız ve e, iş hayatın şu an nasıl, günün nasıl geçiyor? Aslında genel hatlarıyla e, bootcamp'e girmek isteyen birinin seni görüp hangi deneyimlerden geçtiğini öğrenmesini istiyoruz. O yüzden aslında biraz e, kendinden bahsetmeni rica edeceğim. E, bootcamp'imizden mezun oldun, şu an neler yapıyorsun?
Tabii ki de kısaca bahsedeyim kendimden. Ben iki bin yirmi bir e, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği mezunuyum. Dördüncü sınıfın ikinci döneminden itibaren Vestel'de otomasyon mühendisi olarak başladım. Ama test otomasyon değil, biraz daha e, robotların, sistemlerin kodlanması üzerine fabrikalarda. Ee, bir buçuk, yani part time olarak başlamıştım dördüncü sınıfın ikinci döneminde. Sonrasındaki bir sekiz dokuz aylık dönemde de full time'a geçtim. Yani bir buçuk yıllık bir Vestel deneyimim var otomasyon mühendisi olarak. Ee, sonrasında alan değiştirmeye karar verdiğim için Patika Dev'le yolum kesişti ve L C V iki Bootcamp'ini aldım Patika Dev'den. Test otomasyon Bootcamp'ini aldım. Bootcamp'in bitişinde Huawei'de test mühendisi olarak işe başladım. altı aylık bir süreçti. altı aylık süreç sonrasında Hollanda'dan iş teklifi aldım. Daha doğrusu başvurum kabul etti ve şu an Hollanda'da, Amsterdam'da, e, EPEX Spot'ta test mühendisi olarak çalışıyorum. Kısaca özet olarak bu şekilde bahsedebilirim.
Teşekkür ederim bu arada e, Öykü, gerçekten.
Hı
E, bayağı böyle tüm sürecini anlattın yani. E, bayağı güzel yerlerde çalışmışsın, öncelikle onu söylemek istiyorum. E, ben burada şeyi merak ediyorum. E, yazılım kariyeri, sen aslında elektrik elektronik e, haberleşme mühendisinden mezun olduğunu söyledin.
hı.
Burada e, yazılım kariyerinin hani o, o mühendislik alanında üniversitede e, derslerin olduğunu zaten biliyoruz. Yazılım derslerinin olduğunu zaten biliyoruz, görülüyor. E, ama burada hani yazılıma bu denli, bu şekilde ilerleyeceğim tarzında bir şeyin var mıydı üniversitede? E, yoksa daha sonradan mı ortaya çıktı? Onu merak ediyorum.
Aslında hiç yoktu. E, Çünkü üniversitede dediğin gibi elektronik haberleşme mühendisi mezun dersleri aldığımız için daha doğrusu çok fazla yazılım dersimiz de oluyordu. Gerek C azıcık biraz biraz Python öğrendik. Onun dışında MATLAB özellikle haberleşme dersleri için. Ve C yani programlamanın temelleri dersi olarak C görmüştük ve benim gerçekten en nefret ettiğim ders olabilir. Çünkü iki kere kal iki kere kaldım ve üçüncüye aldım ve yani okul hayatım boyunca ilk defa bu kadar e, kötü bir başarı gösteriyordum. Nefret ediyordum yazılımdan, gerçekten hiç benlik değil diye düşünüyordum. Sonrasında mezun olduktan sonra Vestel'de başladıktan sonra otomasyon alanında, otomasyon alanında çalışmaya başladıktan sonra biraz daha alan değiştirmek istediğimi fark ettim. Yazılıma geçmek istiyordum.
Hı.
Ama tamamıyla çok teknik ya bir frontendçi gibi, backendçi gibi ya da bir datacı gibi çok fazla teknik alanda değil. Biraz daha e, sosyal bir alanında yer almak istedim yazılımın. Bu nedenle test mühendisliği çok daha uygun olabilir diye düşündüğüm için bu alanı seçtim. Ama e, üniversite hayatım dönemim boyunca hiçbir yazılıma geçerim ya da böyle bir e, isteğim, bir kararım yoktu açıkçası. Bu biraz daha mezun olduktan sonra e, yönlendiğim bir alandı, öyle söyleyebilirim.
Anladım. Evet, gayet zaten hani, e, çoğu kişi diyeyim en azından hani okuduğu bölümü aslında bazıları gerçekleştirmiyor da çok farklı alanlara yönelebiliyorlar. Özellikle bu yazılım alanında, e, çok fazla duyuyoruz. Hani, e, ulusal ilişkiler okuyor, yazılıma geçiyor. Yok işte, e, tıp okuyup yazılıma geçiyor. Yani böyle çok alakasız, aşırı alakasız şeyler var.
Kesinlikle.
E, özellikle mühendislik alanlarında, işte endüstri mühendisliği olsun, makine mühendisliği olsun gibi alanlarda da çok fazla duyuyoruz, görüyoruz.
Hı hı.
Sen de onlardan bir tanesisin. Ben burada şeyi soracağım.
Kesinlikle.
Patika'yla, e, olan aslında yolun nasıl kesişti? Bu bootcamp'e, e, başvurmaya nasıl bir şey seni itti? Yani oradaki motivasyonunu da öğrenmek istiyorum.
Hı hı. Ya şöyle başlayabilirim. Vestel döneminden bahsetmiştim. Ee, Vestel'de otomasyon mühendisi olarak çalışıyordum. Ee, sonrasında ya yaklaşık bir, bir buçuk yıllık dönemde ama ben e, bu işi severek yapmıyordum. Öncelikle bunu fark ettim. Çünkü günüm güzel geçmiyor, mutlu da değilim. Ekibim çok iyiydi kesinlikle ya da Vestel'le ilgili hiçbir problemim yoktu ama bu benim yıllar boyunca yürütebileceğim, yapabileceğim bir iş değildi. Ben öncelikle bunun farkına vardım ve sonrasında bir arayış içine girdim. Ne benim için daha uygun olabilir? Ben ne yaparsam mutlu olabilirim? Kendi kişilik özelliklerimi de göz önünde bulundurarak. Çünkü biraz sosyal bir insan olduğumu düşünüyorum. Konuşmayı seviyorum, insanlarla iletişim kurmayı seviyorum ama e, Vestel bir fabrikada iletişim kurabileceğin tek şey robotlar oluyor. Çünkü bir otomasyon mühendisisin, robot kodluyorsun, makine kodluyorsun, ortam P L C kodluyorsun, işte vision sistemlerle ilgileniyorsun.
Hı hı.
Bu benim istediğim bir şey değildi. Sonrasında e, oralarda yani bu yaklaşık iki yıl öncesinden bahsediyorum. Biliyorsun yazılım patladı böyle. Hani herkes yazılım alanına geçmeye falan kalkışıyordu.
Hı hı.
Ben de baktım acaba bu alanda e, benim yapabileceğim bir iş var mı, olabilir mi diye araştırırken Hmm, test mühendisliğini gördüm. Olabilir mi? Evet, tabii ki de. Çok fazla tekniğe girmiyorsun. Bahsettiğim gibi daha çok bir frontendçi, bir backendçi gibi değilsin. Biraz daha hem sosyal, tabii ki de teknik var ama aynı zamanda biraz daha sosyal bir alan. O nedenle olabilir mi diye düşünürken e, araştırmalar yapıyordum. Patika Dev'i görmüştüm bu arada ama tam bir e, araştırıp için yani siteye girip bir araştırma fırsatım olmamıştı. Bir arkadaş tavsiyesiyle bir gün girdim, baktım. Sonra derslerinizi gördüm. E, o aralar yanılmıyorsam Java dersleriniz, Python der hala var bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Aynı zamanda otomasyon dersleriniz var. E, derslerinizi gördüm ve sonra bootcamp'leri takip etmeye başladım. Şansıma da o dönemde yeni bir bootcamp kapanmıştı test otomasyonunda. Çok üzülmüştüm onu kaçırdığım için.
<chuckles>
Ama böyle sürekli sık sık takip ediyordum. Yaklaşık bir beş altı gün sonra L S B iki Bootcamp'i başladı. Daha doğrusu başvurulara başladı. Hiç kaçırmadan hemen başvuru yaptım ve bootcamp sürecine kabul edildim ve bu şekilde Patika'yla da yolum kesişmiş oldu.
Doğru söylüyorsun aslında. Hani, böyle, eee, gerçekten, eee, güzel bir süreç olmuş. Tam böyle, hani, ben bu işimden memnun değilim dediğin anda o bootcamp'e <unintelligible> öyle söyleyeyim sana.
Kesinlikle.
Eee, güzel şans da olmuş.
Çok büyük bir şans.
Aynen öyle. Eee, ya, umarım herkes için, eee, böyle yollar çıkar karşılarına, onu söylemek istiyorum. Ben burada şeyi merak ediyorum. Eee, bu bootcamp'in mesela ben hiçbir şey bilmiyorum şu anda diyelim, eee, ve bu karşımda bir bootcamp görüyorum. Patika'nın bir bootcamp'i var. Eee, burada öncesinde ve sonrasında bu süreçle ilgili, bootcamp'in kabul almadan önceki sürecinle ilgili, işte, testler gönderiliyor, bir şeyler yapılıyor, değerlendirme süreçleri oluyor.
Hı hı,
Oradaki motivasyon da önemli. Bootcamp sonrası motivasyon da önemli. Sen hiçbir şey bilmeden bu yola girdin. Eee, bootcamp öncesinde olan, eee, deneyiminden birazcık bahsedebilir misin?
hı hı,
Yani hiç bilmeyen bir insan, hiç bilmeyen bir kişi ama meraklı da aynı zamanda.
hı hı,
Onun böyle, eee, yoluna bir ufak böyle bir ışık koymak istesen ne söylersin?
hı hı. Ya aslında hiç bilmeden girdim demek doğru olur mu benim açımdan bilmiyorum. Çünkü tabii ki de evet çok iyi değildim Java'da ya da Python'da. Bu arada e, Java öğretilecek diye zaten bir uyarı vardı. Daha doğrusu bunun e, otomasyonun Java ile ilerleyeceği konusuyla ilgili bir uyarı vardı.
Hı hı.
E, evet bilmiyordum ama bir en azından bir test temelim var, test temelim demişim özür dilerim. Bir yazılım temelim vardı çok daha hızlı olsa. O nedenle yanlış hatırlamıyorsam dediğiniz gibi e, birkaç tane test yollandı. Bunlardan biri teknik testti. E, onu bir şekilde hallettim biraz bilgimle birlikte.
Hı hı.
E, sonrasında bir normal mülakat oldu İngilizce dahil genel olarak sosyal hayatında insan kaynakları mülakatı gibi adlandırılabiliriz. Sonrasında e, bir genel e, kişilik testi gibi bir şey olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Bu aşamaları yavaş yavaş atladıkça ve atladıkça kabul aldım gördükçe motivasyonum daha da artmaya başladı. Şu şekilde bir motivasyonum vardı. O anki işimden mutlu değilim ve benim bir yol çizmem gerekiyor ve şu an belki bir bu bootcamp'e kabul olursam, kabul edilirsem eğer e, Yeni bir e, alanda uzmanlaşabilme fırsatı bulacaktım ve bu benim en büyük motivasyon kaynağımdı. O anki işimden çok mutlu olmadığım için yeni bir belki iş beni bekliyordu ve bu nedenle işe geçtim. Sonrasında bootcamp sonrasındaki motivasyonu kurmaktan bahsettin. Çok haklısın çünkü bootcamp süreci boyunca bazı arkadaşlarımız bu motivasyonları koruyamadı. Çünkü bazı derslere de katılım sağlayamadılar gibi. Bunda da aslında arkadaşlarımızla aramızdaki iletişim de çok önemliydi. Çünkü e, aynı zamanda hocamızın verdiği motivasyonlarda hala görüşüyorum kendisiyle, buradan Enes'e selam <laughs> izleyecekse eğer. E, o da bizimle arada motivasyon konuşmaları yapardık. Arkadaşlarımızla kendi aralarımızda e, bir konuda rahat, bir konuda e, bilgimiz yoksa ya da bir yanlış yaptıysa kendi aramızda paslaşıyorduk. Biraz daha motivasyonumuzu kendimiz sağlıyorduk açıkçası. E, bu şekilde bahsedebilirim kısaca.
Evet, gerçekten doğru söylüyorsun. Ee, eğitmenlerin de tabii ki etkisi var <laughs> burada.
Kesinlikle yani.
Ee, kesinlikle öyle bu arada. Gerçekten çünkü şey, sadece hani orada teknik anlamda bir şey öğrenmiyorsun. Arkadaşların da vardır burada kesinlikle etkisi. Çünkü orada hani, e, ne kadar çok anlaştığın, sevdiğin, e, bilgi öğrenebildiğin, e, bir ortam, bir topluluk olduğu zaman, ufak bir topluluk olduğu zaman orada sen oraya gitmek için, o bilgisayarın başına oturabilmek için bir motivasyona sahip de oluyorsun aslında.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Sen de bunu yakalamışsın. Biz her zaman söylüyoruz.
Kesinlikle.
Diyoruz bootcamp'lere giriyorsunuz arkadaşlar. Burada sadece cumartesi pazarki derslere girmeyin. Sadece bunu yapmayın. Yaptığınız şey, e, hafta içleri işte kanallarda, e, arkadaşlarınızla beraber oturup sohbet edebileceğiniz, e, kaynak paylaşımı yapabileceğiniz bir ortam oluşturun ki o işte bootcamp sürecini artık kaç haftaysa onu güzel bir şekilde, verimli bir şekilde atlatabilin diyoruz.
Hı hı.
Sen de aslında dediğin gibi işte bu eğitmeni oraya bağlayacağım. Bunu yaşamışsın orada.
Kesinlikle.
Ee,
Yani söylediğin gibi, sözünü kesiyorum ama söylediğin gibi sekiz haftalık bir süreçti.
Yok.
Ee, tabii ki de motivasyon düşmesi, yani aslında kendi adıma konuşayım, ben çok çabuk motivasyon düşen bir insanım. Ama bir şekilde korudum çünkü sekiz haftalık bir süreç yani sonuçta biraz daha sabredersen işin sonunda çok güzel bir şeyler olabilir.
Hı hı.
Bir proje bitiriyorsun, proje yapıyorsun ve yavaş yavaş e, süreç geçtikçe yapabildiğinin farkına varınca motivasyonun çok daha artıyor ve bu sana bir kazanç sağlıyor. Ee, Arkadaşlarla birlikte bilgi paylaşımları dediğin gibi sadece hafta sonu dersi değil, hafta içinde ve Patika Dev'deki arkadaşlar da çok yardımcı olmuştu bize. Çünkü bir sorumuz olduğunda onlarla da konuşabiliyorduk. Onlar da bizde e, bilgilerini paylaşabiliyorlardı. Biraz daha bu konularla deneyimli oldukları için. Çünkü çok fazla bootcamp'e e, Patika Dev'deki arkadaşlar da çok fazla bootcamp'te yer alıyor ve çok fazla e, kişiyi görüyorlar. Bu konuda deneyimliler. Onlar da bizlerle deneyimlerini paylaşınca gerçekten e, çok güzel bir dönem geçirmiştik. Ben kendi adıma çok mutluydum yani.
Ne güzel o zaman. Gerçekten çok sevindim bunları duyduğuma. Ben şeyi de sormak istiyorum. Eğitime, eee, sonrasına geçmeden önce, artık işe, eee, yerleşme dönemine geçmeden önce bu burada yapmış olduğun projeler illaki zaten vardır.
Hı hı.
Hani, her eğitimde bir sürü proje veriyoruz. Eee, üstüne üstüne böyle eğitmenlerimiz veriyor. Onun dışında kendimiz de hafta içleri projeler veriyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Bunların gerçekten etkisi olduğunu, eee, düşünüyorsundur ama ne denli etkisi var sence? Onu sormak istiyorum.
Ya bence çok büyük bir etkisi var çünkü bu bunlar böyle bildiğimiz hani eğitimde verilen küçük e, projeler değildi. Eğitime ya o an o zamanki eğitmenimizden bahsedebilirim. Kendisi zaten iyi, iyi bir test e, otomasyon mühendisiydi ve e, gerçek hayatta kendi şirketinde yaptığı projelerle bağlaştır bağdaştırarak bize o şekilde şeyler veriyordu, e, ödevler veriyordu ve bunlar bize gerçek hayatın örnekleri olduğu için çok yararlı sağladığını düşünüyorum. Basic şeyler yapmadık. Gerçekten bir e, test mühendisi gününü nasıl geçiriyorsa biz de o denli, o şekilde projeler yapıyorduk ve gerçekten bize büyük bir etkisi olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Anladım. Teşekkür ederim. Tamam o zaman biraz böyle bootcamp sonrasını ele alalım.
Hadi.
Eee, evet, bootcamp'e bir öğrencimiz geldi, eee, kabul aldı. O, ııı, artık kaç haftaysa onu tamamladı, eğitimini çok başarılı bir şekilde bitirme projesini yaptı vesaire her şey okay ve artık mezun oldu. Bu mezun ol olduktan sonra, eee, öğrencilerde bir şey oluyor. Hani, "E, tamam bitti, ne olacak şimdi?" Bu ne olacak şimdi aşamasında, eee, gerçekten bir öğrenci ne yapmalı? Eee, sen neler yaptın?
Hı hı.
Hani, nasıl o, işte, iş başvurularında bulunmuşsundur, eee, araştırmışsındır ya da ne bileyim, hani, bir sürü şey yapmışsındır. Neler yaptın? Onları birazcık, eee, söyleyebilir misin?
Hı. Ben bu konuda şanslı gruptandım çünkü bootcamp biter bitmez e, hemen Huawei'ye başvurduğumda kabul almıştım açıkçası. Yani bootcamp'ten sonra benim bir iş arama sürecim olmadı. Aynı zamanda L C V iki bootcamp olduğu için ve bootcamp'te e, nispeten başarılı bir öğrenci olduğum için yani bitirme projesi ve derste devamlılık zorunluluklarımız da vardı. Onların hepsini tamamladığım için aynı şekilde L C V ikiden de bana teklif gelmişti, iş teklifi. E, L C V ikiyi kabul edemedim çünkü e, İstanbul'daydı.
Hı hı.
Ben İzmir'de yaşıyordum. E, İstanbul'a taşınmak istemedim. O nedenle hemen Huawei'de başladım. Ama eğer böyle bir durum olmasaydı, e, çünkü ben Hollanda'ya geldikten sonra e, bir şirketle birlikte gelmiştim ve bir maalesef işten çıkarılma dönemim oldu. Bir layoff yaşadım.
Hı hı.
E, nasıl bir tavsiye verilebilir arkadaşlara?
Hı hı.
Başvurulabildikleri kadar bence işlere başvurmaları lazım. Biliyorum şu an e, piyasa biraz çalkantılı, çok kolay değil iş bulmak. Yani her açıdan yazılım olsun ya da başka bir alan olsun ama e, Umudu kaybetmemek gerekiyor. Çünkü ne olacağını bilmiyorsun. Her şekilde işlere başvurmaktan hiçbir şekilde zarar gelmez kimseye. Başvurun, yani yeni mezunsunuzdur. Bir iki yıllık e, mezun arıyorlardır. Belki gene de başvurulabilir, gene de konuşulabilir bu konularda, e, insan kaynaklarıyla iletişime geçilebilir. Ben öyle yapmıştım o iş arama dönemimde. E, bulabildiğim kadar insan kaynaklarına özelden yazdım, e, niyet mektupları yazdım, C V'mi güzel bir şekilde düzen, düzenledim, dizayn ettim. Ve bunları yaparken aynı zamanda e, bir şekilde nasıl e, diğer adaylardan öne geçebilirim? Yani beni niye alsınlar sorusunu sorduğumda kendime e, bir şekilde bloglar yazmaya çalıştım kendimce. Bunları LinkedIn'de paylaştım.
Hı hı.
Yani kendimi görünür kılmaya çalıştım. Diğer adaylardan bir, adım, e, bir adım daha önde olabilmek için açıkçası. Beni neden işe alsınlar çünkü diğer türlü. E, aynı zamanda e, test otomasyon alanı için konuşuyorum en azından. Ya da başka alanlar için de aynı şekilde olabilir. E, freelance, freelance olarak da değil de e, boş vakitlerinde proje yapmaya devam edilebilir. GitHub'larına proje koyulabilir. GitHub'lara da çok fazla bakılıyor diye düşünüyorum. Bu şekilde belki bir yol izlenirse eğer, en azından bootcamp'ten mezun olmuş yeni arkadaşlar hemen iş bulamadım diye karamsarlığa kapılmak yerine biraz daha e, kendini e, geliştirmeye devam edip biraz daha projelerle ilgilenilirse bence eninde sonunda mutlaka bir yol, bir kapı açılacaktır diye düşünüyorum.
Anladım. Evet, senin gerçekten çok böyle hani ilk başvurduğun işte direkt, e, kabul alman çok güzel olmuş.
Evet.
Ya bunun gerçekten bootcamp'in başarısında da Elsiva'dan da zaten Elsiva ikiden de şey almışsın, e, iş teklifi almışsın.
Evet, teklif almıştım.
Yani ikisinin de olması gerçekten şey kolay bir şey değil.
Hı hı. Evet.
E, başarılı bir şekilde tamamladığının bu göstergesi gerçekten. O da artık katılımlarla, projeleri yapmakla bayağı bir eforun, bayağı bir azmin sonucu bence gerçekten de.
Kesinlikle. Evet.
E, bayağı güzel olmuş senin için.
Evet, bunun meyvesini yedim gerçekten.
<chuckles> Çok iyi.
<laughs>
Sürekli şey diyoruz ya, bu test otomasyon, test otomasyon. Şimdi hani aramızda, e, belki bilmeyen arkadaşlarımız da vardır. Çünkü hani bu bildiğimiz, e, bir hani çok fazla diğer şeyler, alanlar için söylüyorum.
Hı hı.
E, bilinen bir şey değil.
Hı hı.
Belki üniversiteden izleyen arkadaşlarımız olabilir. Onlar için burada hani, e, neler söyleyebilirsin? Test otomasyon, e, ne aslında?
Hı hı. E şöyle söyleyeyim, aslında ben şu anki işimde ya da Huawei'de çalıştığım dönemde test otomasyon mühendisi olarak çalışmıyordum. Ben manuel test mühendisi olarak çalışıyorum. Belki önce o konudan başlayıp sonra test otomasyon konusunda bildiklerimi aktarabilirim. Ee, yani normal bir test mühendisi sistemlerdeki hataların, sistemin kalitesini sağlayan kişiler daha doğrusu. Bu sistemdeki hataları developerlara bir şekilde ileterek e, bu bulunan hataların düzeltilmesini sağlayan kişilere deniyor. Otomasyon alanında bunu manuel bir şekilde değil de bunu kod yazarak e, bu sistemlerin e, kalitesini artırmaya yönelik çalışan kişilere söyleniyor. E, bence güzel bir alan. Yani çok fazla dediğim gibi tabii ki de e, en azından manuel alan için söyleyeyim, çok fazla teknik iş gerektirmiyor. E, biraz daha e, görüşünü yani kır- kritik bir bakış açının olması, biraz daha hataları görüp göremeyeceğine bağlı olarak bu şekilde kendilerine güvenen arkadaşlar için bence güzel bir fırsat. Ee, biraz sosyal olunması da önemli dediğim gibi, çünkü aynı zamanda sen test mühendisisin ama e, gruptaki agile çalışıyorsun eğer birçok insanla birlikte muhatap oluyorsun. E, business analistler, e, project manager'lar, product owner'lar, e, developer'lar, bu insanlarla güzel bir iletişimin olmalı ki e, onlara e, hataları, istediğin şey daha doğrusu doğru bir şekilde aktarabilesin. E, bir test mühendisinin yaptığı şeyler genel olarak bunlar açıkçası.
Teşekkür ederiz. Güzel anlattın.
Rica ederim.
Ee, burada peki hani, e, bunu böyle şey olmuş olsun, ufak böyle bir, e, parantez açmış olalım bu test otomasyon işine.
Hı hı.
Çok atlamak istemedim. Burada sen şeyi bahsettin.
Tabii.
İşte, e, Hollanda'da, e, ol, aldığın, e, girmiş olduğun işten bahsettin. Yani Türkiye'den çıkıp direkt böyle yurt dışına gitmek de bu alanda gerçekten büyük bir başarı.
Hı hı.
E, o iş serüvenini birazcık anlatabilir misin? Nasıl oldu o?
O iş serüvenim çok acılı oldu aslında ama bunu da anlatayım çünkü belki benim durumumda olan ve işten çıkarılan birçok insan vardır. Belki onlar için en azından bir e, ilham da değil, en azından böyle bir örneğin olduğunu da görmek belki iyi gelebilir diye düşünüyorum. Ben Huawei'de çalışırken e, Hollanda'da bir iş başvurusuna bulunmuştum.
Hı hı.
Yani alınacağımı çok düşünmüyordum çünkü duyumlarıma göre yurt dışında e, ki şirketler biraz daha deneyimli insanlar arıyorlar. Çünkü aynı şey kişiler e, kendi ülkelerinde de var. Onun nedenle biraz daha farklı ülkelerden deneyimli insanlar arıyorlar diye düşündüm. Ben şansımı denemek istedim açıkçası. Bir tane şirkete başvurdum. Başvurdum ve başvurum kabul edildi ve yine birkaç mülakattan geçtim. Teknik mülakat, insan kaynakları mülakatı. Bana bir proje verdiler. Bu arada projenin zaten e, L C'deki bootcamp bitirme projemle alakalıydı ve onun çok yardımı oldu bana.
Gerçekten mi? Çok iyi.
Kesinlikle, kesinlikle onunla alakalı bir şeydi ve çok rahat bir şekilde yaptım.
<chuckles>
Sonra o projeyi e, karşımdaki kişiye sunumuydu, anlatmasıydı derken ben kabul aldım. E, Kasım ayında kabul edildiğimi söylediler ve e, bir Şubat'ta da işe başlayacaktım. Tabii ki de o arada Huawei'den istifa dönemim oldu. İşte hazırlıklarım Ho- şey Hollanda için, ev arayışım Hollanda'da. Her şey tamam derken ben bir Şubat'ta buraya geldim ve işe başladım. Özür dilerim, on dokuz Ocak'ta geldim ve bir Şubat'ta işe başladım. İşe başladıktan on gün sonra e, bir consulting firmasıyla başlamıştım işe ve bana e, planlamalarını çok iyi yapamadıklarını ve benimle birlikte aldıkları üç kişiyi de işten çıkarmaları gerektiğini söylediler.
A!
Ben evet, gerçekten çok ayıp.
Çok ayıp. <chuckles>
Ben de aynısını söyledim. Çok ayıp yaptınız diye.
Ama yani e, çok zor bir dönemdi benim için. Çünkü bütün hayatını geride bıraktın, bütün ailen, arkadaşların Türkiye'de, işinden istifa ettin, buraya geldin, bir yeni düzen kurdun, ev kiraladın, ev tuttun ve sana on gün sonra hani ben, benim bir hatam var mı diye düşünüyorum ama on gün boyunca sadece onboarding sürecindeydik. Hiçbir iş yapmadık. Ve benimle birlikte zaten giren arkadaşları da çıkarınca ki belki yine ben bir nebze şanslıydım. O insanların e, bakmakla yükümlü oldukları çocukları da vardı, bir aileleri vardı. Bu nedenle zor bir dönemdi benim için. Bir ay e, ben yüksek nitelikli göçmen vizesiyle geldiğim için devlet bize üç ay daha iş arama izni sunuyordu. Ve ben şu anki o üç ay süremi de kullanmak istedim.
Hı hı.
Hemen Türkiye'ye dönmek istemedim. İş arıyordum sürekli LinkedIn'e bahsettiğim gibi sürekli buldum. Her firmaya C V'mi yolluyorum. Bir şekilde başvuru yapıyorum. Direkt insanlara yazıyorum. Hepsi için ayrıca niyet mektupları oluşturuyorum. Bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Aynı zamanda blog yazıları yazmaya çalışıyorum bir şekilde görünür olmak için. Ee, sonrasında şu anki şirketimi buldum. Direkt menajere, oradaki menajeri bulduğumda direkt ona durumumu anlatan bir yazı yazmıştım. Böyle böyle bir e, test mühendisi arıyor musunuz, arıyor musunuz diye. Ve sonrasında kabul oldum ve bir yıldır şu anki şirketimde çalışıyorum ve her şey çok güzel.
Ya ne kadar güzel gerçekten. Hani o ya düşüş yaşamışsın Öykü gerçekten yani.
Kesinlikle. Çok yani gerçekten çok kötü bir düşüştü. Asla ifade bile edemem. Hayatımın en zor dönemiydi benim için.
Ama, e, başarılı bir şekilde çıkmışsın yani. Şans da değil, yani şans da var işin içerisinde, senin başarın da var.
Kesinlikle.
Şimdi o ikisini de şey yapmayalım, göz ardı etmeyelim tabii ki.
Hı hı.
E, ama şu an çok mutlusun. İşin, her şeyin, e,
Çok mutluyum. Evet. Ya şey diyorum şu an diyebiliyorum onu tabii ki de o zaman diyemedim ama ya iyi ki kovulmuşum.
Hı hı.
Çok mutluyum kovulma çünkü şu anki şirketimde çok mutluyum. Test ortamım, yani iç arkadaşlarım olsun, ortamım olsun her şey çok yolunda. Yani gerçekten her kötü şey iyi bir şeye sebep oluyormuş bunu fark ettim ve çok yolunda her şey.
Çok sevindim bu arada gerçekten hani böyle bir şeyin olmasına. E, seni mutlu ettiğimize çok sevindim gerçekten.
Teşekkür ederim. Kesinlikle, kesinlikle.
E, Peki hani şöyle genel olarak toparlayacak olursak, e, mezunumuz olarak, e, bu bootcamp'e geldin, başvurdun ve çıktın.
Hı hı.
Şu anda düzenli bir hayatın var.
Evet.
Böyle, e, son bir kez, e, şunu yapsaydım daha iyi olurdu ya da bunu yapmasaydım. Hani böyle, e, izleyen arkadaşlarımıza söyleyeceğin, aklına gelen ufak ufak böyle ipuçları var mı? Bir kere olsa bir daha başvurur musun Öykü? Böyle onları da <chuckles> şey yapmak istiyorum. Ve genel düşünceni almak istiyorum senin aslında.
Ya, hı hı.
Ya kesinlikle bir kere olsun bir kere, hatta birkaç kere daha başvurmaya, şu an açarsanız bir kere daha başvurabilirim. Çünkü benim için çok güzel bir süreçti. Yani bunu siz olduğunuz için ve sizi özellikle övmek için söylemiyorum ama Patika Dev benim bir şekilde hayatımı değiştirdi. Yani ben bu eğitimden sonra bu alana geçtim ve çok mutluyum şu anda ve şu anki belki şu anki işimi yapıyorum ve belki yıllarca yapacağım işi bulmuş oldum. Çok mutluyum. Ee, arkadaşlara verebileceğim tavsiye, ya senin de bahsettiğin gibi zaten bu dönemdeki en önemli şey motivasyon. Ya böyle motivasyonunu kaybetme gibisinden konuşmak çok kolay değil. Çünkü o süreçte olan bir insan için motivasyon kaybetmemek çok kolay olmuyor. Çünkü gün geçtikçe e, işler biraz daha zorlaşıyor. Başta öğrendiğin gibi olmuyor. Çünkü seviye atlıyorsun ve gelişiyorsun. Belirli zorluklar yaşıyorsun ama o zorlukları yaşamadan da gerçekten bir yere gelinmiyor. Bu her açıda, sadece teknik anlamda söylemiyorum. Normal hayatta da o şekilde. Ve o nedenle evet motivasyon düşüşleri olacak ama bu şek en şek en kolay şekilde kendilerini e, nasıl daha yükseltile, yükseltebilirlerse onlar için çok daha yararlı olacak diyorum.
Hı hı.
Dersleri kesinlikle kaçırmamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü kayıt altına alınıyordu ama yine de derste o etkileşimde hocaya o anında soru sormak, çünkü o an aklına gelince hemen hocaya soru sormak çok daha büyük bir avantaj.
<chuckles>
Onun dışında hafta içi derslere katılmalarını da kesinlikle e, öneriyorum. Çünkü orada diğer arkadaşlarla birlikte Discord kanallarından bir şekilde bilgi paylaşımı yapabiliyorsun. Bilmediğin şeyleri öğreniyorsun. Ee, bu açıdan çok yararlı oluyor. Yani kesinlikle bu süreç sekiz haftalık bir süreç. Diyorum ki sıkın dişinizi, birazcık sabredin ve yolun sonu gerçekten umarım herkes için çok güzel olur.
Umarım, e, inşallah diyeyim ben de gerçekten Öykü. Çok mutlu oldum. E, seni ağırladığımız, ağırladığımız için de aynı şekilde.
Ben de öyle.
Bu cümleleri duyduğumuz için de. Yani, e, ufacık da olsa, e, senin hayatına böyle dokunabildiysek, e, tabii ki de sadece bizimle olmadı bu olay. Senin baş şeyin oldu, azmin oldu, e, isteğin oldu. Sadece bize bağlamıyorum bunu tabii ki de.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi ufacık da olsa bir etkimiz olduysa ve seni mutlu ettiysek ne mutlu bize diyeceğim. Ee, seni ağırladığım için ben çok mutlu oldum.
Kesinlikle.
Umarım böyle izleyen arkadaşlarımız da motive olup, e, eğer işinde, e, memnun olmayan biri varsa, kariyer değiştirmek isteyen biri varsa o ateşi yakmak için bir, e, kıvılcım olur ya da ne bileyim, e, belki de işine biraz daha böyle daha çok deneyim katmak istiyordur. Onlar da gelebilirler. Ee, dediğim gibi iyi ki geldin, iyi ki bu yayını çektik. Ee, çok teşekkür ediyorum ben sana. Kendine çok iyi bak.
Ben ben çok teşekkür ederim asıl davetiniz için. Çok güzel bir görüşme oldu. Benim için de çok farklı bir deneyim oldu. İnşallah e, isteyen bütün arkadaşların yolu açık olur ve istedikleri alanda, istedikleri şekilde çalışabilirler. Çünkü bir insanın e, işi belki gelecekteki elli altmış yıl yapacağı işi çok önemli ve sevmesi çok önemli. Umarım herkes sevdiği işte başarılı olabileceği işi bulur ve bu şekilde yollarına devam ederler. Ben çok teşekkür ederim davet ettiğin için tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz. Sen de hoşça kal.